Manşete hoş geldiniz. yirmi bir Eylül'e dün, yirmi bir Eylül çarşamba gününe çok sayıda iç ve dış gelişme sıkıştı. Onları satır başlarıyla geçip daha sonra gündeme geleceğim. En sonda da sorularınıza cevap vereceğim. E, dün sabaha doğru Rusya Devlet Başkanı Putin Ukrayna'da kısmi seferberlik ilan etti. Diyeceksiniz ki savaş, işgal devam etmiyor mu zaten? Yani kısmi seferberlik nedir? Çünkü daha önce Putin özel harekat diyordu buna. E, ve ilk defa kısmi seferberlik ilan ederek bir anlamda savaşı kabul etmiş oldu ve üç yüz bin asker çağırdı göreve, silah altına. Bu tabi Rusla, Rusya'da, Ruslarda tedirginliğe yol açtı. Savaş karşıtı göster, gösteriler tekrar start aldı ve e, güvenlik güçleri de bunu sert bir biçimde bastırıyorlar. O arada Rusya'dan dışarı Finlandiya, Türkiye vizesiz girilebiliyor. Ruslar Türkiye'ye vizesiz gelebiliyor. Ermenistan'a da vizesiz gidebiliyorlar. Türkiye ve Ermenistan gibi ülkelere kaçış başladığı yönünde haberler de var. Kimi teyitli, kimi teyitsiz bilmiyorum ama Rusya'nın karıştığını söyleyebiliriz. İşte şu turuncuyla işaretlenmiş bölgeleri kontrol altına almıştı Rusya. Şimdi bu bölgede referandum yaparak bu bölgeleri ilhak etme kararı gündemde. Bu esasen Rusya'nın havlu attığı anlamına geliyor. Putin'in Ukrayna ile ilgili hedeflerinden, ideallerinden vazgeçtiği anlamına geliyor. Zamanla göreceğiz. Bir diğer konu Mahsa Emini, İranlı bir kadın, Kürt kadın, e, Kürt kökenli olduğu ifade ediliyor. yirmi iki yaşında on altı Eylül'de e, rejim polisi tarafından katledildi. Çok sayıda rivayet var. Yani işte saçının bir bölümü görüldüğü için ahlak polisi onu gözaltına aldı, tartakladı, işkence ettiler, eziyet ettiler. Görgü tanıklarının ifadesi var, ailesinin ifadesi var. Rivayet muhtelif olmakla birlikte, rejim tam anlamıyla bir e, konuyu aydınlatmamakla birlikte şu net ki bu kadın e, rejim polisi tarafından ya da ahlak polisi tarafından neyse gözaltına alındı ve daha sonra da cenazesi teslim edildi. Arada ne olduysa. Ülkenin dört bir yanında gösteriler var, protestolar var ve e, rejim polisi e, bunu e, bastırıyor, Molla rejimi. kırk yılın sonunda İran rejimi sallanıyor mu? Kadınlar özgürleşiyor mu? Bilmiyorum ama şu aşamada zannetmiyorum. Sadece dünyanın dikkatini İranlı kadınlar bir kere daha bölgeye çektiler, İran'a çektiler. Hele bu konjonktürde bir takım şeylerin değişmesi zor görülüyor. Özellikle Doğu'da, Asya'da otoriterleşme, işte en son Şangay İşbirliği Örgütü, İran'ın da bu örgüte katılması, böyle bir ortamda İran'da Molla rejiminin çökmesini veya sarsılmasını beklemek zor ama mühim bir darbe aldığını öngörebiliriz. E, bu da işte kadın saçından bayrak, e, bu Mahsa Emini protestolarının e, simgesi, sembolü oldu. yirmi bir Eylül'e çok şey sıkıştı. Biri de Ekrem İmamoğlu davasıydı. Dava on bir Kasım'a ertelenmiş. Y S K'ya hakaretten yargılanıyor. Ama bu e, davanın içinde ne olduğunun önemi yok. E, rejim yargısı e, Ekrem İmamoğlu ile ilgili her türlü kararı alabilir ve bu karar İmamoğlu'nun başında Demokles'in kılıcı gibi sallanıyor. Boş işler demiş İmamoğlu. Çok da boş işler değil. Her an e, bu davada bir karar alınıp e, birkaç yıl hapis cezasına çarptırılabilirsin ve siyaseten yasaklanabilirsin. Büyükşehir koltuğu gider, Cumhurbaşkanlığı adayı da gider. E, cezaevine girdikten sonra içer, içeriden kahraman olarak çıkarsın belki ama ne önemi var? Birkaç sene e, kazanmış olur mevcut rejim. E, haliyle gözler bu davada. Kartal Adliyesi yirmi bir Eylül işte sabah saat on bir dolaylarında bu dava görülürken adeta abluka altına alındı polis tarafından. Girişler çıkışlar kontrol altına alındı. Kuş uçurtulmadı tabir yerindeyse. Hatta Kartal Kaymakamlığı da basın açıklaması yapılmasını bile yasakladı. O derecede yani olası ve olabilecek eylemlerin bile önüne geçiyor artık rejim. Böyle bakmak gerekiyor. Eş zamanlı olarak Çağlayan Adliyesi'nde de Cumartesi anneleri yargılanıyordu efendim. Cumartesi anneleri iki bin on sekiz yılında bir eyleme işte polis müdahale etmiş, ondan dolayı davalık olmuşlar. Davanın ne olduğunun önemi yok. O da siyasi ama işte özellikle sol partilerden milletvekilleri ve avukatlar e, Çağlayan Adliyesi'nde basın açıklaması yapmak için bir araya geliyorlar. Onlara da polis müdahale etti. Neymiş efendim? Bölgenin kaymakamı orada da basın açıklaması yasaktır diye bir yasak kararı almış. Özellikle Alper Taş'ın gözaltına alınma biçimi fotoğrafta da görülüyor. Çok eleştirildi. Ters kelepçelenerek Sol Parti Parti Meclisi üyesi. E, neticede gözaltına alınanlar akşam saatlerinde bırakıldı ama rejimin karakterini göstermesi açısından önemliydi bu da. Yine yirmi bir Eylül'e sıkışan olaylardan biri Musa Anter cinayetinin zaman aşımına uğra- zaman aşımına uğraması oldu. yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan ikide katledilmişti Musa Anter. yirmi bir Eylül'de ayarlamış gibi e, mahkeme gün verdi ve toplanıp e, zaman aşımı işte deyip davayı rafa kaldırdı veya davayı düşürdü. Böylelikle faili meçhul rafına kalkmış oldu bu Musa Anter davası da. Evet. Gerçekten yirmi bir Eylül'e çok şey sıkıştı. Biri de Emre Olur'un tutuklanması. Emre Olur üç dört gün gözaltında kaldıktan sonra Arnavutluk'tan paketlenip getirilmişti MİT operasyonuyla biliyorsunuz. Tutuklandı. E, ifadesinde cahilliğimden yaptım demiş.
Bu eleştiriliyor. Sedat Peker'i sattı mı yoksa bu acaba danışıklı bir dövüş mü? Yani danışıklı bir ifade mi? Bilmiyorum. Bana daha çok danışıklı gibi geliyor. Paylaşımları cahilliğimden yaptım diyebilir yani. Ama onun dışında herhangi bir isim verdiğine dair veya işte o Sedat Peker suç örgütü olarak tanımlanan soruşturma neyse o soruşturmaya yeni isimlerin eklenmesine dair bir takım oyunlar, bir takım e, komplolar e, bozulmuş gibi görülüyor. Nitekim e, Erk Acarer e, dün paylaştığı tweetlerden birinde, üç numaralı tweet, e, Sayın Savcı Alim Yaşar'a sormak gerekiyor. Asıl kendisi Sedat Peker'le irtibatlı değil midir? Kılıçdaroğlu'nu tehdit eden Peker'i öğle üstü kahvesi içmeye ne ben ne diğer meslektaşlarım değil kendisi çağırmıştır. Yani diyor irtibat iltisaktan işlem yapacaksanız önce kendiniz hakkınızı, hakkında işlem yapacaksınız. Mahallede bir tedirginlik oluştu tabii. Emre Olur, Sedat Peker neyse irtibatta olduğu gazeteciler filan kimler varsa acaba onlara da operasyon yürür mü diye. Neticede böyle bir şey olmadığı, olmayacağı en azından şimdilik söylenebilir. İlerleyen günlerin ne getireceğini bilmiyorum. Peker'in seçenekleri sınırlı. Çünkü e, şeye çağrılmış, Erk Acarer'e ifadesinden anlıyoruz. Dubai'de yetkililer onu bir şubeye almışlar. Emre Olur'un gönderilmesinden veya işte Türkiye'ye iadesinden sonra ve orada bir ırgalanmış, yani e, uyarılmış. E, sosyal ağlarda hiçbir paylaşım yapmayacaksın, beğeni bile yapmayacaksın diye. E, daha sonra da herhalde tekrar kaldığı eve gönderilmiş Sedat Peker. E, bunun da etkisiyle bir vasiyet gibi bir şey bırakmış. Yani ölüme hazırım diyor. E, yakınlarına, yakın çevresine belli ki bazı emanetler bıraktı. Bilgi, belge, video bilemiyoruz. Birebir iletişimi gazetecilerle kesmiş. Artık bundan sonra Sedat Peker'den herhangi bir isim üzerinden de e, bilgi almayacağız. <clears throat> Başına neler gelebilir? Önündeki seçenekler belli. Üzgünüm bunu ifade ettiğim için ama durum bu. Tutuklanabilir, Türkiye'ye iade edilebilir ya da öldürülebilir. Neticede başına ödül konduğu geçtiğimiz haftalarda ortaya çıkmıştı. Tüm bu ihtimallere karşı eğer tutuklanırsam, eğer Türkiye'ye iade edilirsem, eğer öldürülürsem şunu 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 yayınlayın diye güvendiği isimlere dijital materyalleri teslim etmiş, göndermiş, emanet etmiş olabilir. E, bilmiyoruz, bunu göreceğiz. Bunu yaptığına eminim ama e, kimler kimlerde olduğu hakkında bir fikrimiz yok. Bugün bu çağda herhangi bir dijital materyali ne olursa olsun dünyanın öbür ucuna bile basit birkaç işlemle bir internet bağlantısıyla halledebiliyorsunuz. Onun için flash belleğe, e, karta, şuna buna gerek yok.
Yine seçime iki ay kala videoları yayınlayacağım demiş ama nasıl olacak? Yani böyle tecrit altındayken ya Dubai'den çıkması daha güvenli bir yere gitmesi gerekiyor ya da kendini yakması gerekiyor. Yani çünkü bu dijital tecrit belli ki seçime kadar devam edecek. Bilmiyoruz ne olacak ama seçime iki ay kala yayınlanacağı ifade edilen o videoların şansı epey azaldı diye düşünüyorum. İç siyasete geçelim. Ee, Abdülkadir Selvi enteresan bir yazı yazmış Hürriyet'te. Ee, dün e, bu yazıda e, özellikle Kılıçdaroğlu'nun on dört Mayıs'ta seçime destek verdiğini söylüyor. E, yazının e, şu bölümünde diyor ki e, iktidarın seçimlerin on dört Mayıs'a alınması düşüncesine muhalefetten sürpriz destek geldi. E, seçim kararı ya meclis tarafından alınıyor ya da Cumhurbaşkanı ülkeyi seçime götürebiliyor. Meclis tarafından alınması için üç yüz altmış milletvekilinin oyu gerekiyor. Bu olmadığı için üç lider Erdoğan, Bahçeli ve Destici seçimlerin öne alınmasına gerek yok kararı aldılar diyor. Tam da bu aşamada Elazığ'da Kılıçdaroğlu yerel bir kanala çıktı ve on dört Mayıs'ta seçim talebi gelirse C H P olarak oy verir misiniz sorusuna tabii tabii hiç kimsenin endişesi olmasın diye cevap verdi diyor ve bu Abdülkadir Selvi'yi mutlu etmiş. Yani Selvi cephesini, iktidar cephesini mutlu etmiş. Neden mutlu etmesin ki? Hep anlattım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karar almasıyla erken seçime gidilebiliyor. Erken seçime gidildiğinde Tayyip Erdoğan'ın adaylığı üzerindeki şüphe, şaibe kalkıyor. Normal vaktinde seçime gidilirse Tayyip Erdoğan anayasaya göre aday olamıyor. İşte kuşku da bu. on dört Mayıs'ta seçim kararına Kılıçdaroğlu'nun evet demesi belli ki iktidar cenahını heyecanlandırmış. on dört Mayıs veya yirmi bir Mayıs. on dört Mayıs'ta olması zor çünkü on dört Mayıs Demokrat Parti'nin C H P'yi devirdiği tarih. C H P öyle bir tarihe okey demez ama yirmi bir Mayıs olabilir. Kılıçdaroğlu'nun buna yeşil ışık yakması önemli. Bu arada enteresan bir uzlaşma var. Uzlaşmada şu, Hürriyet'in iç sayfasından getirdim bu haberi. Şikayet çekildi, katılan olmadı. Eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ ve eski C H P Milletvekili Dursun Çiçek hakkında açılan davada altı AK Partili duruşmalara saatler kala şikayetlerinden vazgeçti. Ee, konu da şuydu: İlker Başbuğ, Dursun Çiçek vesaire işte FETÖ'nün siyasi ayağı A K P demişlerdi. Ondan dolayı bu dava açılmıştı. Uzlaşmışlar. Belli ki bu uzlaşma e, seçim sürecinde e, barış çubuğu, çubuğu tüttürme biçiminde devam edecek. Seçim ertesine e, ertelenmiş durumda bir takım e, anlaşmazlıklar. Öyle görülüyor. O açıdan bu anlaşmanın altını çizmek gerekiyor. Bu anlaşma mühim bir anlaşma. Şimdi geçelim sizin sorularınıza. İngiltere'nin kraliçesini umursamıyoruz. Dünyayı anlamak için önemli bilgiler olsa da ülkemizdeki yolsuzluklar ve gelişmeler bizim için daha önemli. Bütün dünya önemli ve bütün dünyadaki gelişmeleri kendi ülkenizle kıyaslamalısınız. Çünkü Türkiye'nin yolsuzluklar endeksindeki yeri, refah yaşam biçimi, eğitim, sağlık, üniversite kalitesi, bütün bu sıralamalarda dünya sıralamasında aşağılarda olması, hukuk, fikir hürriyeti, basın hürriyeti, bu Türkiye'nin sicilinin iyi olmadığını gösterir. Ama bütün dünyayı bir kenara atıp Türkiye'yi kendi içinde değerlendirmeye kalkarsanız bu subjektif olur. Dünyaya bakarak Türkiye örnek alarak, dünyadaki bir takım gelişmeleri belki kopyalayarak e, ilerleyebilir. Görünen bu. Yani boşuna Avrupa Birliği demedik uzun yıllar boyunca, şimdi hayal oldu ayrı bir konu da. Orada kastedilen bir müktesebattı. O müktesebatın altına imza atmak ve Avrupa Birliği müktesebatı ile refahı toplumun en alt katmanlarına kadar yaymak idi. Öyle olması icap ediyordu hemen her alanda. iki bin yirmi iki yılında yaşayanlar tarih nedeniyle kendilerini ileri sanıyorlar. Aslında geçmişten hiç farkımız yok. Kimi zaman öyle, kimi zaman değil ama İngiltere'deki olay, özellikle kraliçenin cenazesindeki geleneksel figürler bir anlamda o geleneğin korunması, yaşatılması filan anlamında da e, ben gördüm İngilizleri iyi hissettiriyor. Ama modern bir toplum yani. Burada serbest seçim var, demokrasi var, e, yerel pek çok e, konuda yerele bırakılmış kararlar. Mesela pandemi döneminde tamamen belediyelere bırakılmıştı e, pandemiyle ilgili alınacak tedbirler. E, okullar belediyelere bağlı, tatillere, pek çok şeye onlar karar veriyorlar. Öğretmenlere, öğretmenleri onlar çekip çeviriyorlar. Dar bölge seçim sistemi var. Her bölgeden bir milletvekili çıkıyor ve o milletvekili iktidar da olsa muhalefet de olsa kendi seçmenlerinin derdini çözmek için elinden geleni ardına koymuyor. Bir milletvekiline gittiğinizde ben iktidar partisiyim yapabilirim ya da ben muhalefet partisiyim yapamam falan demiyor. Sorusunu soruyor, cevabını alıyor vesaire. Yani sağlık sistemi olsun diğer pek çok alanda. İlk beş yüzdeki üniversite sayısı filan İngiltere bir anlamda iki bin yirmi ikiyi yakalamış durumda. Ama elbette kraliçenin cenaze töreninde bin dört yüzlerden bin beş yüzlerden kalma kostümler de vardı, uygulamalar da vardı. Kral Charles'ın kral ilan edilirkenki seremonisi filan. Evet. O da bir tür gelenek. Yani baktığınızda dini olsun veya farklı ülkelerdeki farklı gelenekler olsun bilmiyorum. Bu konularda herkes bir şey söyleyebilir. Mesela diyebilir ki yani camide beş vakit ezan okunuyor. Bu çok rahatsız edici bir ses falan diyebilir biri. Ya bu gelenek böyle gelmiş filan diye de cevap verirsin. E, ama o da öyle düşünüyor. Aynı şeyi başörtüsü için de söyleyebilir. Yani bu çağda böyle bir şey olabilir mi diyebilir. Ama işte inanç hürriyeti farkı farkı var, işte gelenek farkı var. Öbür, yani biri için kutsal, mühim, değerli olan bir şey öbürü için olmayabiliyor. Öbürü için olan bir başkası için olmayabiliyor. Dolayısıyla herkes birbirinin değerini, kutsalını, geleneğini neyse benimseyerek veya kabul etmeye, anlamaya çalışarak götürmeli diye düşünüyorum.
Oradaki dar gelirli, dar gelirlilerin konut sıkıntısı nasıl hallediliyor merak ediyorum demiş Sevim Güney. Şimdi Türkiye'de sunulan e, toplu konut projesi sosyal konut değil. Sosyal konut devletin tahsis ettiği konut demek burada. İngiltere'deki o, e, uygulamayı söylüyorum. Eğer maddi imkanınız yoksa e, devlet sizi ve ailenizi e, barındıracak bir konut tahsis ediyor. Ve ailenizin iaşesinizi, iaşesini temin edecek bir gelir de veya bir para da size ödüyor aylık. Ama o arada iş tutacaksanız veya yani ne bileyim gücünüz kuvvetiniz yerindeyse, belli bir eğitiminiz falan varsa o yönde de yönlendiriyor sizi. Yani işte bunun eğitimini al, şu iş var, şu şu seçenekler var, işte benim yükümü al biraz diyor devlet. Yani tümüyle benden yardımla geçinme filan. Sosyal konut bu esasen. Mortgage dediğimiz hikaye, yani Türkiye'de TOKİ'nin sattığı konut benzeri hikaye de gene Türkiye ile benzeşmiyor. Çünkü burada mortgage'a giriyorsunuz, bir, bir bölümünü devlet karşılıyor. İşte kredibilitenize göre bankadan kredi çıkıyor falan filan ama mesela Türkiye'deki en sıkıntılı konulardan biri şu. Burada bir kapora yatırıyorsunuz ama o kaporanız, yani kredibiliteniz de varsa, mortgage da çıkmışsa yürüyor gidiyor, kaporanız yanmıyor. Ama Türkiye'de kuraya giriyorsunuz. Kurada kazanamazsanız da, kazansanız da kazanmasanız da yatırdığınız para yanacak. İki, Türkiye'de konut teslim edilmeden önce peşinatı ödüyorsunuz galiba işte ve taksitlerini ödemeye başlıyorsunuz. Burada öyle değil. Anahtar tesliminden sonra peşinatı ödeyip işte şeyleri ödemeye başlıyorsunuz. Aylık taksitleri ödemeye başlıyorsunuz. Böyle farklar var. Yaşam standardı her kilometre karede aynı diyorsunuz da bunu sağlamak için sömürdüğü ülkelerde insanlık dışı politikaları sayesinde olduğunu dile getirmemişsiniz. Çokça geliyor bana bu. Sömürgeci ülke, sömürge zenginliği. Ben buna çok fazla örnek vermiyorum. Almanya diyorum sadece. Almanya şu anda Avrupa'nın en zengin devleti. Almanya'nın bir sömürgeci geçmişi yok. Buna nasıl cevap vereceksiniz? İki, yani evet İngiltere sömürgeciydi. bin altı yüzlü bin yedi yüzlü yıllarda e, özellikle Afrika ve Asya kökenlere zulmetti. E, o köle gibi pazarlandılar, alınıp satıldılar, insanlık dışı e, ortamlarda çalıştırıldılar, sömürüldüler. O ülkelerin kaynakları da sömürüldü, kabul ediyorum ama o kaynaklar üç asır dört asır yetmez, kıyamete kadar yetmez kimseye. Bununla yüzleşmesi lazım. Yer yer yüzleşiyor. En azından e, pek çok e, sömürgesinin bağımsızlaşmasına yardım etti. Ve özellikle bin sekiz yüzlü yıllardan sonra e, eski politikaları bıraktı. Gerek Hindistan'da gerek Afrika'da bin sekiz yüz otuz dörttür İngiltere'nin köleliği kaldırması. İlk kaldıran ülkelerden biridir. Dikkatinizi çekerim. Amerika'dan otuz yıl önce e, Osmanlı'da falan hala köle pazarları vardı o sırada. Bir de konjonktürel olarak bakın, yani İngiltere e, sömürgecilik yaparken bütün dünya başka bir şey mi tutuyordu?
Kendi coğrafyanız dahil her yerde vardı bu. Dolayısıyla konjonktürel olarak, eş zamanlı olarak da hadiselere bakmak lazım. Suriyeliler ne zaman gidecekler, bu konu hakkında konuşursanız memnun oluruz. Suriyeliler gitmeyecekler. Dünya istatistikleri e, mültecilerin, iltica edenlerin, neyse göçenlerin yüzde sekseninin en az o ülkede kaldığını gösteriyor bir. İkincisi, Suriyeli sorunu Türk milletinin sorunu değil, iktidarın yanlış politikalarının sorunu. Üçüncüsü, Suriye, Suriyeli mültecilerin Suriye'ye dönecek orada bir imkan yok şu anda. Yani Suriye'de hala iç karışıklık devam ediyor. Çok ciddi bir ekonomik kriz var. on yıldır hiçbir şey yapılamadı. Taş taş üstüne konulmadı. Güvenlik yok. Suriye'nin kuzeyinde özellikle hala terör kampları vesaire devam ediyor. Nereye gidecekler? Bıraktığı yerleri, bıraktığı şehirleri, köyleri bile yerinde bulmaları mümkün değil. Ha, gitsinler de umurumuzda değil yani bir şekilde. O, o pek öyle olmuyor. Ayrıca hükümet e, Avrupa'ya söz verdi. Bir mülteci kampı olacağını, mültecilere işte orada bariyer kuracağını ve bir biçimde kendi içinde onları halledeceğini. Bu, bunun karşılığında Avrupa'dan para aldı. Bunlar çok fazla ifade edilmiyor gerçi. E, haliyle zor bir durum. Bir numaralı sorumlusu e, hükümet e, ve onun uygulamaları. Ama işte bir sosyal vaka. Yani Suriyelilerin belli yerleri tutması, belli yerde asayiş pro- problemleri, özellikle sigortasız ve çok düşük ücretlerle çalıştırılmaları, e, ekonomiden ona göre bir pay almaları falan bu halkı rahatsız ediyor ve bir sosyolojik depreme doğru gidiyor konu. Bir toplumun yüzde sekizi onu mesabesinde mülteci alırsanız ondan sonrasını kestiremezsiniz. Hükümetler de bir noktadan sonra bu işi kotaramaz. Bakın bugün İran'da da dört buçuk milyon Afgan mülteci var, biliyor musunuz? O da oranın kamburu. Evet, Sevgi Akarçeşme yorumlamış. bin iki yüzlü yıllarda kabul ettikleri Magna Carta bile şimdiki Türkiye'den daha ileri ama işte monarşi eleştirirken ölçümüz ne Türkiye ne A B D, tam da İngiltere'nin ta kendisi, tarihsel gerçeklik kabul ama doğuştan yönetme yetkisine, asalete ve ünvanlara sahip olan bir aile oraya yakışmıyor. Tamamını okuyabilirsiniz yorumunu. bin iki yüzlü yıllarda bin iki yüz on beş kabul edilen Magna Carta bugün Heathrow Havalimanı'na yakın bir bölge, esasen uygulanmamış. <laughs> Yani krallar, kraliçeler onu hep ertelemişler. Geriye doğru Magna Carta tarihine bakarsanız görebilirsiniz. Fakat sembolik olarak e, mülkiyet hakkını bir kralın kabul etmesi, o günkü kralın baskılarla falan e, önemli. Yani gerçekten önemli. Çünkü ülke kralın mülkü. Bir bu var. Bir de geriye doğru bin yıllık gelenek söz konusu İngiltere'de ve bu bin yıllık geleneği hani bir anlamda makyajlıya makyajlıya, restore ede de bugüne gelinmiş. Şimdi şöyle düşünün. Bir çınar ağacı gibi.
Şimdi bir çınar fidanını diktiğinizde hemen ağaç oluyor mu? Olmuyor. İngiltere bir çınar ağacı gibi gelmiş ama yer yer budanmış, yer yer işte ilacı verilmiş, gübresi verilmiş, başka bir biçim verilmiş vesaire, mevsimsel etkilere göre filan ve bir parlamento geleneği oluşmuş bilmem ne. Şimdi İngiltere'deki krallığı al götür Türkiye'ye, böyle bir şey olmaz ki. Yani bin yıl geçmesi lazım üzerinden. Onu demek istiyorum. Türkiye başka bir hikaye. Türkiye'de padişahlık gitmeseydi işte efendim ah ne güzel olurdu. Ya böyle bir şey de söyleyemeyiz. Türkiye'deki padişahlık uygulaması ile İngiltere'deki krallık uygulaması arasında da bir milyon tane fark var. Her ülke farklı, kültür farklı, insanlar farklı. Şimdi babadan oğula geçildiği filan söyleniyor. Ya Allah aşkına Azerbaycan'da babadan oğula geçmiyor mu? Güya demokrasi var orada. Suriye'de babadan oğula geçmiyor mu? Güya demokrasi var orada. İki yakası bir araya geliyor mu? Yani ben İngiltere'de kraliyet ailesinin bin yıllık bir gelenekten süzüle süzüle, özellikle Kraliçe Elizabeth'in yetmiş yıllık tahtı riyasetinde demokrasiye geçiş, kadın hakları, insanca yaşam, hukuk, e, hürriyetler, refahın tabana yayılması gibi konularda attığı adımlarla e, bir dengeleyici rol götürdüğünü düşünüyorum. Yani sarsıntısız olarak, darbesiz olarak bu geçiş döneminin götürüldüğünü düşünüyorum. Türkiye'de mesela böyle bir geçiş dönemi olmadığı için hep darbelerle sınanmışız. Bir tane adam geldi başa, yirmi yıldır iktidarda, iki nesili biçti biliyor musunuz? Bir bizim nesil, bir de yetişen yeni nesil. Şimdi böyle bir maceraya tahammül var mı? Adama bıraksan oğlu geçecek. Ondan sonra, ondan sonra onun oğlu geçecek falan, saltanat devam edecek. <clears throat> Onun için mukayese ederken iyi mukayese etmek lazım. Ayrıca demokrasilerde e, halk seçilenleri seçiyor. Bunu da akıldan uzak tutmayın. Seçilenleri seçiyor. Yani ister krallık adı altında olsun, ister devlet başkanlığı adı altında olsun, isterse başkanlık veya başbakanlık sistemi adında olsun, adı altında olsun. Devletlerin bir müesses nizamı var. O şekilde bir iş tutuyorlar, yürüyorlar. Yani bir de işin böyle bir yanı var. Ayrıca kraliyet, kraliyet ailesinin mülkleri var. O mülkler bayağı azalmış durumda. Oradan bir gelirleri var. Devlete maliyetleri ne biliyor musunuz? Kraliyet bütçesi kişi başına bir buçuk pound yıllık. seksen yüz milyon poundluk bir bütçesi var. Ve zannediyorum bu bütçenin kat be kat üstünde bir gelir sırf bu kraliyet muhabbetinden dolayı turist e, gelirleriyle sağlanıyordur. Turizm gelirleriyle sağlanıyor, sağlanıyordur. Rakamlara bakmam lazım, bilmiyorum. Kraliçenin töreni insanoğlunun ne kadar barbar ve gösteriş meraklısı olduğunu gösteriyor. Güneş batmayan imparatorlukmuş. Kan ve zulümle kurulan imparatorluklar yerin dibine batsın. Kan ve zulümle kurulmayan imparatorluk örneği gösterir misiniz? Lütfen bunun altına yazın Murat Şahin. Kan ve zulümle kurulmayan imparatorluk örnekleri yazın ve bir sonraki yayında birlikte konuşalım. Tek gerçek kral Allah'tır. Firavun kral başkan birini kabul etmek Allah'a ortak koşmaktır.
Allah'ın hangi kitabı ve Allah'ın hangi kitabının hangi yorumu? Hangi şeriat? Lütfen bunun cevabını verin. Bir sonraki yayında konuşalım. A B D A B ülkeleriyle kıyasladığımızda İngiltere bana modernize edilmiş ya da çağımıza uyarlanmış, gelişmiş, renkli ve orta çağda yaşayan bir ülke gibi geliyor. İngiltere adeta eski yaşayan insanların ikame ettirdiği çok büyük bir müze gibi. Yani belli yerler öyle ama yani bunu bu yani mesela Avrupa'da Bruges kentine gittiğinizde Belçika'da öyle müze gibi bir şehirdir yani. Belli yerlere Prag mesela öyle ama yani İngiltere'de, Londra'da belli bölgeler böyle. İngiltere'de belli bölge öyle çok orta çağ falan şeysi yok. Yani e, İngiltere'yi aracınızla dolaştığınızda hayran olmamak elde değil. Londra'dan çıkın, haftalarca Londra'ya dönmek istemezsiniz. Ha bir açık hava müzesi gibi Edinburgh var mesela. E, İskoçya'nın başkenti. E, hiç de böyle harp falan görmemiş, bomba falan düşmemiş. Yani orta çağdan kalma eserleriyle falan mutlaka görülesi bir yerdir, tavsiye ederim. Eğer bir gün Suriyeliler bu ülkeyi ne hale koydular, bu konuda bir konuşma yaparsanız memnun olacağız. Biraz önce anlatmaya çalıştım. Ee, Suriyelilerle yani bundan sonraki iktidarın, aklı başında bir iktidarın Suriyeli meselesini ele alıp onların imarı, iskanı, belli işlere yerleştirilmesi, rehabilitesi, eğitimi vesaire gibi konularda dönebileceklerin dönmesi ya da başka ülkeye gideceklerin başka ülkeye gideceklerin işte organize edilmesi konusunda bir göçmen bakanlığı kurarak bunun üzerinde bu işi öncelikli ilk üç meseleden biri olarak ele alması gerekiyor. Türkiye'de hala bir göçmen bakanlığı yok. Göçmen bakanlığı hükümetin ilk yapacağı icraatlardan biri olmalı ve bu meseleyi bu meseleye neşter atmalı. Başka yolu yok. Ee, çok yanlış düşünüyormuşsun siz kısa öz anlatıncaya kadar. Bazıları bazıları da sevmişler bir önceki yayını vesaire olabilir. Ben ben kimseyi böyle ikna etme derdinde değilim. Sadece hala anlamaya çalışıyorum belli konuları ve neyi anlat, anlamışsam onu anlatmaya çalışıyorum. Ben bir göçmenim burada. Yani Tanrı kralı korusun falan diyecek halim yok. Sonradan geldim ben buraya. Anlamaya çalışıyorum. Geriye doğru bin yıllık tarihini okumaya çalışıyorum. Belgeselleri izlemeye çalışıyorum. Artılarına bakıyorum, eksilerine bakıyorum. Suyun üstünde kalanlar var, suyun altında kalanlar var. Anlatmaya çalıştığım da bu. Başka bir şey değil. Canlı yayın yapmayı düşünüyor musunuz? Hayır. Soru cevap iyi olur diye düşünüyorum. İzle, soru, sorulara cevap veriyorum işte. Canlı yayınlarda şöyle bir şey oluyor. Sorular geliyor, onlarla meşgul oluyorsunuz. Birisinin sizin için onu organize etmesi lazım. Böyle bir imkanım yok. O arada zaman geçiyor, insanların vakti israf oluyor. En azından ben böyle likit bir sürede e, Gene seçtiğim sorulara cevap vererek bu işi kotardığımı kotaracağımı düşünüyorum. Siz de aşağı yazmaya devam edin. Beğendiyseniz yayını lütfen elbette beğeni tuşuna basın ve ilave sorularınız varsa aşağı yazın. Cevap verdiğim soruları ekrana getirmeyeceğim ama cevap vermediğim ilginç sorular, yorumlar olursa ekrana taşıyacağım ve onları cevaplamayı sürdüreceğim diyor ve bir yayını daha kapatıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla efendim. Hoşça kalın.